152 milimetrelik özü gergen Avitsa Akarsya. Boşku üzerinde 220 milimetrelik ağır Otsak Dana 122 160 milimetrelik yerli maydaşlı reaktif sistemler Gradland 22 milimetrelik yaylı mağdaşlı reaktif sistem raketler TR-300 kasırga. 360 milimetrelik. 360 milimetrelik T. Herber uçuşlar başlanı. Mi-17 Herbile Glendestan helikopterleri çıktığı Karabağ Ordenli Halkovnik Hesaren'in sayfa altında Azerbaycan ve Bir Ürekte İki Balkon illetinin resat madir oldu. Laht ve Spike uzun menzil raketleri ile salanmış 29 çok meksatlı gruzu tehriller grubu. Karabağ ordenli. Valkovnik Zaur Rustem <laughs> Nazil silahla vurdu yerde erdirip bu. Semada Azerbaycan Respublikası'nın devlet. Boyutu. Esirler etse de emmeyecekti. Tübesinde Karabiye her olunmuş Zefer Paradı başa çattı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.